Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar aracımız Toyota Yaris. Bir arızamız var. Gaza basınca bir ses geliyor. Şakır şakır ötüyor. Şimdi size o sesi dinleteceğim ve ben daha öncesinde sesten şüphelenip aracın beynini okudum. Şöyle sizlere göstereyim. P0420 katalizör verimi düşük. Sistem verimliliği eşik altında arızası veriyor. Şimdi ilk önce bir aracımızı çalıştıralım. Ben size sesi dinleteyim. Ustam bir aracı çalıştırır mısın? Sesi dinleteyim sizlere. Ondan sonra katalizörünü sökelim hep birlikte. Katalizöre ne olmuş? Bir teşhisini yapalım. Bas ustacığım. Bas ustacığım. Tamam. Olay bu. Bir sökelim. Duruma göre ben sizleri tekrar bilgilendireyim. Evet arkadaşlar, sesimizin sebebini bulduk. Şöyle kanala inip sizlere göstereyim. Birlikte inelim. Şöyle. Selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi katalizör dağılmış. Ve ağzını tıkamış egzozun. Görüyorsunuz bu parçalar burada. Şöyle size yukarı katalizörün içini göstereyim. Görüyorsunuz parçaları kırılmış. İçeriye düşmüş. Şöyle çekelim. Şöyle çekelim. Durum bu. Parçalar bunlar. Katalizörü sökelim. Devamını sizlere göstereyim. Katalizörleri söktük. Şöyle göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. İçerisi kırık. Ve buradan düşen parçalar egzozu tıkamış. İşte şu parçalar az önce göstermiştim. Şuranın ağzını tıkıyor. Ve buranın içerisinde de bir tane daha katalizatör var. Şöyle. Bunu egzozcuya götüreceğiz. Orada kestireceğiz. O zaman da göstereceğim sizlere. Arkadaşlar egzozcumuza geldik. Şöyle katalizörün içini göstereyim. Kestik katalizörü kafasından. Olduğu gibi öndeki pisliği almış gelmiş buraya tıkamış. Şöyle görün.
Durum bu. Şimdi bu katalizörü temizleyip bakacağız duruma göre neler olup neler bitecek, ona göre hareket edeceğiz. Katalizörü kestik arkadaşlar, şöyle görün. Birazdan yenisini takacağız. Takmadıktan sonra size yenisi nasıl montaj oluyor onu da göstereceğim. Bu çıkan, dağılan katalizatör şöyle parçaları malum 8 olmuş zaten. Bu da etrafında ses yapmasın diye olan elyafı. Durum bu. Evet arkadaşlar, katalizatörü taktık. Şöyle ustamız etrafını güzel inci gibi şöyle kaynattı. Euro 5 katalizatörü taktık. Biraz sonra üzerini de kapatacağız. Üzerini kapattıktan sonra aracın üzerine montajını yapacağız. En son size çalıştırıp ondan sonra sesini dinleteceğim. Ona göre son halini tekrar çekeceğiz. Şu yerdeki kafayı buraya kaynatacağız. Evet arkadaşlar, Toyota'yı çalıştırdık. Katalizörlerinin montajlarını yaptık. Şöyle göstereyim. Katalizörün montajları yapıldı. Aşağıdaki küçük katalizör temizlendi, içi yıkandı ve gayet açıldı. Aşağıdaki küçük katalizörü ellemedik ama yukarıdaki katalizör yenilendi. Aracın bujilerini değiştirdik. Şöyle göstereyim. Bujiler bayağı kötü durumda. Şöyle. Elektrotlar kalmamış. Bujilerimizi yeniledik. Şimdi size o gelen çatırtı sesini dinleteceğim. Kardeşim gaza basar mısın? Tamam. Gördüğünüz gibi sesimiz de gitti. Çatırtı sesimiz de gitti. Araç şu an gayet normal. Her şey yolunda. Bu katalizörün dağılma sebebi aracımız küçük bir kaza yaptığından dolayı orası katalizörde bir ezilme meydana gelmiş. Ondan dolayı da katalizörümüz kırılmış. Durum bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.